Cəbrayıla yol çəkirdin. Əddinkılı balaca, sən Cəbrayıla yol çəkirdin. Cəbrayıla yol çəkirdin. Pox yeyirsən böyücündən sən. Hepiniz hoş geldiniz değerli dostlarım kanalıma, ben Yasin. Bugün sizlerle bomba bir video ile karşınızdayım. Lezzet eleyen bir video ile. Oturup böyle içten içe rahatlatacak bir video ile karşınızdayım. Dünyanın en rahatlatıcı videosu diyebilirim sizlere değerli dostlarım. Gelen keçen Paşinyan'a zor. Değerli dostlarım, umarım spam yemeyiz. Spam değil de umarım ihtar yemeyiz bu videodan. Spam yersek ihtar gelir zaten. Onun için çoklu çoklu yorum atmanızı istiyorum. Onun için çoklu çoklu beğenmenizi istiyorum. Abone olup, evet dıngılı xahişimde abone olup bildirimleri de aç. Zınqırovu. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçeceğim. Videomuza geçmeden önce birkaç tane bilgilendirmede bulunmak istiyorum sizler için. Video bittikten sonra açıklama kısmında sizler için bir sürü linkler bıraktım. Oyun kanalımız var, Instagram'ımız var, bir önceki videolarımız var. Onları da izleyebilirsiniz. Sizden ricamdır değerli dostlarım. Bu videonun da spam yemememiz için, ihtar almamamız için çoklu yorum atarsanız büyük harflerle çok sevinirim değerli dostlarım. Evet. Ne oldu Paşinyan? Zor oldu Paşinyan belə. Ne oldu Paşinyan?
Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Gora gitti. Ne oldu Paşinyan?
Ritmi güzel tutturmuş ama.
Yorba yoruldu. Ne oldu be?
Hatta remix'i çok güzel yapmışlar, şunu söyleyeyim.
Cehenneme gitti. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Gora gitti. Ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Gora gitti. Ne oldu Paşinyan? Yorba yoruldu. Ne oldu be? Cehenneme gitti. Ne oldu Paşinyan?
Sayın Cumhurbaşkanımız, Cenab Prezidentimiz mükemmel söylemiş.
Cehenneme gitti. Ne oldu be? Gora gitti. Ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Gora gitti. Ne oldu Paşinyan? Yorba yoruldu. Ne oldu be? Ne oldu Paşinyan?
<laughs>
Cehenneme gitti. İti kovan gibi olmuş.
Çorbacı oldun dalpet.
Ne oldu Paşinyan?
<laughs>
Cehenneme gitti. İti kovan gibi olmuş.
Qaqam zor idi.
Paşinyan! Ne oldu be?
Saç çox çıxdı.
Bu ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan?
<laughs>
Cehenneme gitti. İti kovan gibi olmuş. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. İti kovan gibi olmuş. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Gora gitti. Ne oldu Paşinyan? Yorba yoruldu. Ne oldu be? Cehenneme gitti. Ne oldu Paşinyan?
Yalnız süper olmuş.
Cehenneme gitti. İti kovan gibi olmuş. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. İti kovan gibi olmuş.
Ne oldu Paşinyan? Cehenneme İti qovan kimi qovmuş.
Səhər yuxudan durub qalxıb TikTok çəkirsən. Qırcınları yığışdır da.
Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti.
Corbacor ol.
İti qovan kimi qovmuş. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. İti qovan kimi qovmuş.
Ne oldu Paşinyan?
Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. İti qovan kimi qovmuş. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti.
Yalnız hepsi zevkle yapılmış değil mi ya? Böyle içten gelerek. Baksana suratlara bak. TikTok'taki suratlara baksana. İçten gelerek ya, bir samimiyetle böyle bir sıcaklıkla söyleniyor bak.
Ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne
İlk defa TikTok videolarını beğeniyorum şu an.
Ne oldu Paşinyan? Yorba yor oldu. Ne oldu be? Cehenneme gitti. Ne oldu Paşinyan?
Dünyanın en seviyeli TikTok'u diyebiliriz artık bunlara.
Yora gitti. Ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Yora gitti.
<laughs>
Ne oldu Paşinyan? Yorba yor oldu. Ne oldu be? Cehenneme gitti. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Yora gitti. Ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Yora gitti.
Özüm benim süper ne yalnız. <laughs>
Ne oldu be? Cehenneme gitti.
Yemin ederim şimdiye kadar izlediğim TikTok videolarının hepsi 10 numara. Yemin ediyorum bak.
Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Yora gitti. Ne oldu Paşinyan? Yorba yor oldu. Ne oldu be? Cehenneme gitti. Ne oldu Paşinyan?
Mutluluğa baksana ya. Bir insan severek böyle bir TikTok çekebilir mi? İçtenlikle çekilmiş hepsi.
Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Yora gitti.
Kayfını çıxarda çıxarda çəkirlər TikTokları. Ne oldu Paşinyan?
Paşinyan. Ne oldu be?
Canına azlar oldu Paşinyan'ın.
İti qovan kimi Pelhək. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Süperdi bu.
Pelhək. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. İti qovan kimi qovmuş. İti qovan kimi Pelhək. Ne oldu?
Süper oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Pelhək. Paşinyan. Ne oldu be? Bu ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Yora gitti. Ne oldu Paşinyan? Yorba yor oldu. Ne oldu be? Cehenneme gitti. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Paşinyan. Ne oldu be?
Bu ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be? Gora gitti. Ne oldu Paşinyan? Yorba yor oldu. Ne oldu be? Cehenneme gitti. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. Ne oldu be?
<laughs>
Gora gitti. Ne oldu Paşinyan?
Hayretle böyle zevk alarak izliyorum ya.
Ne oldu be? Bu ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. İti kovan gibi kovmuş. Ne oldu Paşinyan? Cehenneme gitti. İti kovan gibi kovmuş.
Değerli dostlarım, videonun sonuna geliyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video mükemmel. İlk defa TikTok videosu izlerken bu kadar zevk aldım. İlk defa bu kadar TikTok videolarını sevdim. Gerçekten ilk defa, hayatımda ilk defa TikTok videolarını bu kadar çok samimi, bu kadar neşeli buldum. Dünyanın en sevili TikToker'ları diyebiliriz. TikToker'lara demiyorum. Dünyanın en sevili şu an izlediklerimiz TikTok'ları diyebiliriz. TikTok videoları diyebiliriz. TikTok içeriği diyebiliriz. Çünkü gerçekten mükemmel. Muazzam. Tek kelimeyle efirdi. Zordu. Babattı. Seviyelidir qağa. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Değerli dostlarım, video sonuna geliyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz, sevdiyseniz bir beğeni eksik etmeyin. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Rica ediyorum sizlerden kanalımıza da gidip abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. İ butonda sizler için videolar bıraktım. Şurada da videolar çıkacaktır. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Şurada bak, videonun altında linkler bıraktım sizin için. Oyun kanalımızın linki, Instagram linkimiz ve diğer videolarımızın linkini izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Babat bakın. İyi, iyi bakın kendinize. Hoş kalın. Hoşça kalın. Olduğunuz yerde kalın. Mən gözləyin. Saat neçədir? 3'dür saat. Hocam hemen.